Smk Brothers'a hoş geldiniz. Ben Can.
Ben Kadir.
Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Siz uzman röportajları serimizi çok sevdiniz. Biz de size uzun zamandır içerik üretmeyen ve sizlerin de çok özlemiş olduğu madenci kontrol uzmanı olan Gold Maruço'yu getirdik. Hoş geldin Maruf.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Evet, sözü uzatmadan Kadir'e veriyorum. O sus pus oturduğu zaman ben kendimi rahat hissetmedim. Konuşmaya alışık olduğu için kendisi. <laughs>
Genelde soruları soran kişi ben olduğum için genelde fırsat vermiyorum Can'a. Çünkü en meraklı olan benim anlaşılan burada. İnsanların merak ettikleri soruları hani iletmek için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Can birazcık daha bencil bu konuda. Kendi merak ettiklerini soruyor.
Evet, o zaman Maruf hazırsan sen maçlara geç.
<laughs> Şimdi
Biz de sana yavaştan sorularımızı sormaya başlayalım.
Tamam, giriyorum ben.
aynen öyle.
Evet, ilk rakibimizi bulduk.
Evet, ilk kurşunu atacağım. İlk soruyu sen sor.
Olur mu canım? Estağfurullah canım, olur mu öyle şey?
Buyur buyur. Lütfen.
Aa, aa. <laughs> Maruf'cum,
Sonrasında ben alacağım zaten.
Maruf'cum öncelikle kanalımıza hoş geldin ve bizi kırmayıp geldiğin için teşekkür ederim sana ayrıca.
Evet, hoş buldum. Ben de teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Öncelikle sana sormak istediğim basit bir soruyla başlayalım. Clash Royale'e ne zaman başladın?
Evet, Clash Royale'e ben 10. sınıftayken başlamıştım. Yani yaklaşık 7 yıl önce falan oluyor sanırım.
Ne zamandan beri profesyonel bir oyuncusun ya da derece yapmaya başladın diyelim daha doğrusu.
Derece olarak ilk başta ilk kez ilk 10 bine girdiğimi söyleyeyim. O zamanlar tabii daha eskiden <laughs> ilk 10 bine bile giremediğim için. 3-4 yıl önce sanırım Tazı oynarken girmiştim ilk defa ilk 10 bine. Ondan sonra ilk defa ilk bine girmem de madenci kontrollü oldu zaten. Bunun üstünden de bir iki yıla yakın zaman geçmiştir. Yani 2 yıldır top 1000'in içerisinde oynuyorum diyebilirim yani.
Peki bir soru daha sorup ardından Kadir'e vereyim. Çünkü onun dili damağı şişmeye başlamıştır soru soramadığı için. <laughs> Onca, onca deste varken oynaması ve hatta kuleye hasar vermesi en zor olan madenci destesini seçmendeki sebep nedir?
Evet, güzel bir soru. Ben bu desteği ilk gördüğümde açıkçası bayağı beğenmiştim desteği. Yani birçok kişiye belki de çok <laughs> saçma bir deste gibi gözükmüş olabilir ilk gördüklerinde. Yani destenin zaten garip bir deste olduğu belli. Özellikle çok fazla böyle desteleri bilmeyen kişiler için. Ama ben destede ilk gördüğümde yani destedeki potansiyeli fark ettim. Çünkü savunma odaklı bir deste ve hani kusursuz savunabilirsem ben birçok eşleşmeyi yenebileceğimi anladım madenci kontrolle. O zamanlarda ben golem oynuyordum. Yani golemle de hani limitlerime ulaştığımı hissediyordum az çok. Yani top 1000 yapamıyordum golemle. Hedefim de top 1000'di. O yüzden hani madenci kontrolle oynarsam, iyi de oynarsam yükseklere gelebileceğimi hissettim. O yüzden seçtim yani madenci kontrolü.
O zaman ben sana teşekkür ediyorum.
Peki
Kadir'cim bir sıranı bekler misin? Niye araya kaynak yapıyorsun? <laughs> Teşekkür edip ben sözü Kadir'e bırakıyorum.
<laughs> Evet, bu Furkan'la olan videomuzda ben birazcık şey yaptım.
Tamam.
Söz hakkı vermediğim için ona şu anda intikamını alıyor. <laughs> Evet Maruf'cum. Şimdi sana sorum şu. Dedin ya hani kusursuz savunma yaparsam hani şey yapabiliyorum. Birçok eşleşmeyi alabiliyorum. Savunma yapmak cidden çok zor. Hani bununla alakalı hani ilk başta zorluklar yaşadın mı? Çünkü örnek veriyorum meta sürekli değişiyor. İşte Mega Şövalyesi olsun, işte Elektro Dev olsun, osu olsun, busu olsun. Beatdown desteler hani şu anda çok revaçta. Ve beatdown desteler bir anda hani bir ordu yığdığı için hani savunmada hata yapma ihtimali de bir o kadar fazla oluyor. Hani bu tarz durumlarla alakalı işte karşılaştığın zorluklar nelerdi?
Ya ben tabii ki de desteğe ilk başladığımda hani bu kadar iyi değildim. Hatta hiç iyi değildim. Yani belki de ilk oynadığım ilk 10 maçın bir iki tanesini ancak kazanmışımdır. Çünkü destede de cidden hani savunmayı çok iyi yapmak lazım. Atağı çok zayıf olduğu için savunmayı kötü yaparsanız yani geri çevirmek neredeyse imkansız oluyor. O yüzden ben de başta çok hata yapıyordum. Oynadıkça, eşleşmeleri de öğrendikçe yani biraz da hızlı oynamak gereken bir deste yani cycle deste olduğu için zamanla geliştim diyebilirim yani.
Hı hı. Peki kendinde top 10.000 ile top 1000 arasındaki kendi oyunculuğunu değerlendirdiğin zaman farklar nelerdi hani görebildiğin farklar? Hani top 10.000 oyuncusuyken nelere dikkat etmiyordun da işte top 1000 olduktan sonra işte şey hani top 1000'de kalmaya devam edebildin.
Hı. Şimdi Top 1000'de değilken bir kere eşleşmeleri falan bu kadar bilmiyordum. Yani madenci kontrolü geçtikten sonra da hani 5-6 ay boyunca Top 1000'e girememiştim sanırım.
Hı hı.
Desteği iyice öğrenmem gerekti. Yani neredeyse artık bütün eşleşmeleri ezbere biliyorum. Tabii şu anda her sezon yeni desteler de çıkıyor ama onları saymazsak metadaki çoğu desteğe karşı nasıl oynamam gerektiğini öğrendim. Onun haricinde desteğe elimin yatkınlığı arttı tabii ki de. Yani Cycle bu destede olduğu için Yani artık neredeyse düşünmeden oynayabiliyorum. Eşleşme bilgisi özellikle burada en önemli şeylerden biri bence. Yani öyle diyebilirim.
Peki bunun için yaptığın özel bir çalışma, antrenman var mı? Oynadığın maçları tekrar izleme gibi. Hani yenildiğin zaman işte acaba neden yenildim falan gibisinden bunu içgüdüsel olarak veya işte tecrübelerinle direkt fark ediyor musun hata yaptığın zaman? Yoksa işte oturup tekrardan maçı bir izliyor musun? Hani analiz ediyor musun?
Evet, bu da güzel bir soru. Ben bunu önemli buluyorum. Yani kaybettiğim maçlarda özellikle eskiden çok fazla açıp tekrar bakardım. Hani niye kaybettim, nerede hata yaptım, neyi geliştirebilirim diye. Bazen hani kendi baktığımda bile fark edemediğim şeyler oluyordu. O yüzden de desteği daha iyi oynayanları da izliyordum bir yandan. Hani benim destem yine çok kullanılmıyor ama YouTube'da bir tane yabancı oyuncu var zaten. Bilenler bilir. Ben de onu izliyordum. O yüzden kendi destenizi iyi oynayan kişileri izlemek de önemli. Onun haricinde dediğim gibi ben de kendi hatalarımı keşfetmek için maç tekrarlarını izlerdim hep. Ya bunlar da bayağı yardımcı oluyor. Kendi analizimi yapıp hatalarımı azaltmaya çalıştım ben de yani.
Anladım. Çok teşekkürler. Evet Can.
Az önce oynadığın rakibe karşı, bir önceki rakibe karşı Mega Şövalye'ye karşı oynadığın maçta inanılmaz bir savunma yaptın. Hatta henüz birinci lig olmasına rağmen maç gerçekten uzatmaya kadar gitti. Hani madenci destelerinde zaten bütün maçların uzatmaya gitmesi çok normal. Çünkü madenci gerçekten kuleye çok hasar verebilen bir kart değil. Her zaman kuleye vuramıyorsun ve savunmasıyla ön planda senin dediğin gibi. Bütün maçları böyle uzun süre oynamak birinci ligden nihai şampiyona kadar olsun seni çok fazla yoruyor mu?
Evet, bu da ya benim de çok karşılaştığım sorulardan biri. Yormasından ziyade insanlar hani sıkıcı da buluyor bunu. Sürekli 5 dakika savunma yapar maç diye. Ama ben aksine hani bunu sıkıcı bulmuyorum. Yani zaten kusursuz savunma yapmaktan ben keyif alıyorum. Şu an mesela birincilik maçları falan böyle nihaiye kasarken biraz daha tabii sıkıcı oluyor ama onun haricinde kendi seviyemde falan böyle 5 dakika maç oynamak, full savunma yapmak bana hiç sıkıcı gelmiyor. Aksine bayağı keyif veriyor diyebilirim. Ben de bundan keyif alıyorum yani. Kusursuz savunma yapıp maçları kazanabilmek bana çok güzel geliyor.
Peki bir şey daha sorayım ben sana. En çok zorlandığın eşleşme hangisi genelde madenci kontrolle oynadığın zaman?
Hmm. Evet, eşleşme olarak.
Ya şu olmasaydı daha iyi olurdu dediğin, bu eşleşme gelmesin daha iyi olur dediğin.
Ya mesela özellikle Tesla ile oynarken Tazı çok zorluyor. Çünkü havaya karşı bir tek Tesla vuruyor, bir de büyülerimiz. O yüzden ya özellikle Tesla varken Tazı'ya karşı oynamak istemem yani. Şu anki metada Tesla ile oynadığımız için Tazı diyebilirim. Felaketle yine biraz daha iyi oluyordu ama yani Tazı en çok zorlandıklarımdan birisi. Bir de şu anda meta çok fazla değiştiği için ya ben de meta'ya çok hakim değilim. Eski desteleri daha çok iyi biliyorum ama yani Tazı falan bayağı zorluyor yani.
Peki buradan orta düzey kupadaki arkadaşlara bir öneri verecek olmuş olsaydın nasıl bir öneri vermek isterdin? Öncelikle deste yapma konusu hakkında senden orta düzeydeki arkadaşlara bir öneri alabilir miyiz?
Desteği kendileri mi oluşturacak? Ya ben bir kere kendi deste yapmalarına da biraz karşıyım yani. Bence meta destesi kullanmak daha mantıklı ama oradan devam.
Şimdi şöyle bir şimdi şöyle bir durum var orta düzeydeki arkadaşlarda. Onlar genelde hani metadan uzak bir şekilde kendilerine en yakın buldukları kartları maxlayarak en sonunda işte en çok fazla hangi kartı maxsa işte en yüksek destesi hangisiyse onunla oynuyorlar. Ve bu da onlara bir sinerji havası katmıyor açıkçası. Tam olarak bu arkadaşlara neler önerirsin?
Evet. Ben dediğim gibi hani bence direkt meta destesi kullanmak daha mantıklı ama ya illa bir deste yapacaklarsa yine meta destesine benzeyen işte kendi sevdiği kartlarla bir deste yapabilirler. Aşağı yukarı zaten işte iki büyü olsa mesela destede atak kartı, savunma dengeli bir deste oluşturabilirler. Ben deste oluşturma konusunda bunları diyebilirim.
Peki orta kupalardaki arkadaşlar lig kasma konusunda ya da işte oldukça hata yapma konusunda bayağı hataya elverişli arkadaşlar oluyorlar. Zaten bu yüzden de fazla yukarı kupalara çıkamamaktan yakınan arkadaşlar oluyorlar genelde. Bu hata yapan arkadaşlara karşı iksir kontrolüdür ya da ne bileyim işte el takibidir. Bunlar hakkında nasıl bilgiler verebilirsin ya da neler söyleyebilirsin?
Evet ya bunların hepsi aslında çok oynamakla gelişecek şeyler. Yani çok oynamak oyunculuğun her türlü kısmını geliştirir. Yani eşleşme bilgisi olsun, deste takibi, iksir takibi. Bunlar hep çok oynamayla gelişir. Ama sadece kuru kuruya da oynamamak lazım. Dediğim gibi işte kendi hatalarını mesela keşfetmeleri lazım. Ben öyle yapıyordum. İyi oyuncuları izleyip taktikler almak lazım. Ya bu şekilde kendilerini geliştirebilirler. İksir sayma konusunda da ben de tam olarak iksir saymıyorum mesela. Hani her an rakibimin kaç iksir olduğunu bilmiyorum. Tabii daha üst düzey oyuncular bunu biliyor olabilir. Hatta bilenler de faydasını görür ama tam olarak iksir saymayı Yapmadan da yukarılara gelinebilir ama aşağı yukarı tahmin edebilirsiniz rakibin kaç iksir olduğunu. Mesela çok iksir harcadıysa mantıken iksiri az olacaktır. İşte bir de eşleşmeden eşleşmeye o durumlarda ne yapmanız gerektiği de değişiyor. Bazı eşleşmelerde mesela rakibin iksiri azken baskı yapmak gerekiyor. Bizim destemizde biraz daha baskı yapmak az olsa da iksir takibi falan da bu konularda önemli yani. Tam olarak bilmeseniz de az çok rakibin iksirini tahmin etmek lazım.
Peki o zaman sana son bir soru daha sorup sıramı savup tekrar Kadir'e vereceğim. Karşına oldukça anti eşleşmeler geliyordur muhakkak ki. Bunların başlangıcı olarak tazı zaten oldukça şu an sana Tesla ile oynadığın için anti ya da farklı anti desteler geliyordur.
Evet.
Bu antilerle başa nasıl çıkabiliyorsun? Mesela çoğu oyuncu anti, bu rakip bana anti deyip işte pes ediyor ya da işte antiydi yenemezdim deyip maçı erkenden bırakabiliyor. Sen bunlar için bunlarla nasıl başa çıkmayı öğrendin? Neler yapabiliyorsun yani bunlara karşı?
Evet, tabii ben de eskiden antileri yenemiyordum ama yukarılara kasmak istiyorsanız yani yeri geldiğinde antileri de yenmek lazım. O yüzden bol bol maç yapıp işte o destelere karşı da nasıl oynamanız gerektiğini öğrenmeniz lazım. Rakip sizin seviyenizde ya da daha iyi bir oyuncuysa yine de zor olabilir antileri yenmek ama yine de en azından kendinize yakın seviyedeki oyuncuları anti de olsa yenmeniz lazım. O yüzden eşleşmeleri iyi bilmek lazım yani. Her desteğe karşı yapmak gereken farklı şeyler var.
Burada Burada önemli olan eşleşme bilgisinden ibaret ve olabildiğince fazla oyun oynayıp işte hatalarından ders çıkarmaktan ibaret diyorsun zannedersem.
Evet, yani çok tekrarladım belki ama eşleşme bilgisi ve bol bol pratik yapmak gerçekten en önemli şeylerdir belki de Clash Royale'de.
Evet Kadir'cim, sana geçelim.
İlk öncelikle bilenlerden hani öğreniyorum demiştin. Bununla alakalı işte birkaç YouTuber ismi verebilir misin hani bilmeyen arkadaşlar için?
Madenci Kontrol adına Nate var. YouTube kanalında Baby Nate. Ben onu çok izliyordum eskiden de. Yani yabancı bir kanal ama izleye izleye ben de zaten biraz anlıyordum. Şu anda tamamen anlıyorum neredeyse. Madenci Kontrol için onu izleyebilirler. Onun haricinde Türkiye'de mesela mezarlık için zaten çok bilinen Siyok var. İşte Kraliyet Devi'nde Furkan. Türk oyuncuları zaten çoğu kişi biliyordur. Mesela Binici için Ian vardı.
İlla ki.
Bait için Riley gibi. Zaten çok bilinen YouTuber'lar bunlar. Gerçekten iyi de oynadıkları için destelerine onları izlemek iyi olacaktır bence.
Umarız ileride kanal belli bir takipçi sayısına ulaşırsa sonuçta bu takipçi sayısı bir noktada sizin ne denir itibarınızı veya işte pazarlık gücünüzü de belirliyor. Yani ileride yabancı YouTuber'ları da buraya davet edip hani uzman röportajlarında onların bilgileriyle de yine Clash Royale topluluğunu birleştirmeyi umuyoruz, hani hayal ediyoruz.
Bu hayalimizi de buradan izleyicilerimizle paylaşmış olalım. Hazır yeri gelmişken. Umarım o günleri de görürüz ileride.
Umarım.
Şimdi benim diğer sorum şeyle alakalı aslında. Can'ın sorduğu bir soruyla bağlı, bağıntılı daha doğrusu soru. Şimdi dedik ya hani uzun sürüyor maçlar vesaire işte madenci kontrol destesini oynarken ve sen de kendi seviyemdeki insanlara karşı oynarken eğlenceli diye cevap verdin ki hani iki tarafta gerçekten üst düzey bir oyun sergilediği zaman her saniyesi keyifli geçiyor. Buna sonuna kadar katılıyorum. Fakat düşük seviyelerde hani sıkıcı olmuyor mu bu? Hani acaba şunu önerebilir misin işte izleyenlere? Ya git basit bir tane desteği ne var mesela iksir golemi. İksir golemiyle nihaiye çık ondan sonra gene oyna. Yı önerir misin? Yoksa hayır ne kadar sıkıcı da olsa ne kadar zor da olsa bir tane desteğe bağlı kal ve o desteğiyle ilerle. O desteğiyle ne kadar çok maç atarsan o kadar iyi mi dersin hani ne olur senin önerin?
Ya şimdi ya üst düzey bir oyuncuysa tabii onun için de sıkıcı gelebilir ve gerçekten çok kolay geliyorsa kendine ha, öyle iksir golemi gibi bir deste alıp hızlıca kasabilir ama kendi kendine çok da kolay gelmiyorsa ve kendini geliştirmek istiyorsa ya o seviyedeki maçlar da onun için faydalı olacaktır. Özellikle bir desteği yeni öğreniyorsa baştan itibaren bence o desteğiyle oynayıp desteği öğrenmesi daha iyi olur. Yani tek bir desteği oynamak zaten bence gelişmek için daha mantıklı bir şey.
Ben şu an iki tane mega şövalyeyi savunduğun ana o kadar saygı duydum ki hiç konuşmak istemedim.
Anladım. <laughs>
Efsane bak yine geliyor iki tane mega şövalye. <laughs> Efsane savunmadım ya.
Bunları savunuruz.
Çok hoş, çok hoş, çok rahatlatıcı ya.
Aynen. Ya, ben sıradaki soracağım soruyu unuttum şu an. <laughs> Onu izlemekten.
<laughs>
Aşırı keyif verici ya izlemesi.
Evet, çok rahatlatıcı. İki mega şövalye bir oduncu arkasından bir barbar varlı dördünü yok etti. Çok rahatlatıcı bir şey ya.
Ama işte
Evet ya şunları bir de şu anda konuşurken yapıyorum hani.
ben oynasam iki tane mega şövalye aynen hani o apayrı bir seviye. Hani ben oynasam iki mega şövalye ölmeden adam iki tane daha atar. <laughs>
<laughs>
Muazzam bir sekanstı. Peki mesela yeni başlayan birisi madenci kontrol oynamak istiyor diyelim. Hani madenci kontrole uygun mu karakteri? Hani oynayabilir mi? Hani bunu anlaması için hani ne sorma gerekir hani bu kişiye? Ne tür kişisel özelliklere sahip olması gerekir? Mesela işte hani bir idam destesi oynamak için sabırlı olmak gerekir vesaire işte sakin kalmak gerekir. Hani bu tarz böyle şeyler var.
Adama nazar değdirdik ya.
Harbiden nazar değil.
Mega Şövalye'nin bozukluğu ya.
Dediğim gibi hani sakin bir karaktere sahip olmak gerekir falan filan, sabırlı olmak gerekir. Hani madenci kontrol destesi için nasıl bir karaktere ihtiyaç var denilebilir veya madenci kontrol kimler için uygun bir deste?
Bir kere çok agresif desteler seviyorsanız pek uygun olmayacaktır. Onun yerine işte benim gibi savunmaktan keyif alıyorsanız, böyle kusursuzu yakalamak istiyorsanız bence madenci kontrol iyi olabilir. Yani böyle daha agresif desteler sevenler mesela gidip köprü spam desteleri falan oynamaları daha mantıklı olabilir tabii.
Hı hı.
Bir de cycle desteleri oynayanlar için daha mantıklı olabilir. Gerçi ben de eskiden mesela hani golem oynuyordum. Golem'den buna geçtim ama bilmiyorum yani. İsteyen herkes de oynayabilir o yüzden aslında.
Rakip bu arada atak yapmaktan defans yapmayı unuttu.
Anladım.
Evet, klasik iksir golemci.
<laughs>
Evet, bu arada Kadir, bu da son maçımız olsun.
Son, son, son- tamam. Son bir soru daha soracağım, o zaman sana vereceğim. Soracağım soruyu unuttum, iyi mi?
Heyecanlandım tabii savunmayı görünce.
<laughs> Aynen.
Neyse, maşallah demeyelim.
Ay, İksir golemine <laughs> Aynen.
Az önce de
İksir golemine laf ettik. İksir golemi geldi bir de.
<laughs>
<laughs> Açtık şom ağzımızı.
Aynen. Sen YouTube'u bırakmıştın bildiğim kadarıyla Maruf. Aslında çok da son zamanlarda bırakmadan öncesinde bayağı da popüler olmaya başlamıştın. Clash Royale topluluğu, Türkiye topluluğu içerisinde. Neden bıraktın kanalı ve geri dönmeyi düşünüyor musun?
Ya kendi kanalımda da son videomda bahsetmiştim ama tekrardan söyleyebilirim. Çok fazla vaktimi alıyordu yani sadece YouTube'da değil. Yani bunu YouTube'la oyunu birlikte götürmek için bayağı vakit harcamak gerekiyor yani siz de bilirsiniz zaten. O yüzden ben de zaten okulum falan çok yoğun olduğu için aslında YouTube'daki gelişmem de bir noktada neredeyse durmuştu yani son zamanlarda. Çok fazla da artmıyordu izlenmeler. Onun da biraz etkisi olmuş olabilir. Ve benim de vaktim azalınca yani öyle bırakma kararı almıştım. Geri dönmeyi de şu an düşünmüyorum maalesef. Ben de özlemişim video çekmeyi falan ama şu anki şartlarda maalesef muhtemelen dönmem yani.
Umarım,
Evet, bir yerde şey yapabiliyor. Moral bozucu olabiliyor İzlenmelerin bir anda düşmesi.
evet, kesinlikle.
Aynen.
Biz bu kararı defalarca aldık. Aldığımız günün ertesi izlenmeler düzelmeye başladı. Biz de anlamadık zaten. <laughs> Kadir'le bir bug'a girip çıkıyorduk zaten.
Kesinlikle. Ya bir gün mesela 50 izlenmeye düşüyor ama ertesi günkü video mesela 2000 izlenmiş. 2000'den 50'ye nasıl bir düşüş onu anlam veremiyorsun, hani onu anlamıyorsun. Daha sonrasında diyorsun ki hani olmayacak herhalde, böyle bir 3-4 gün boyunca 50-100 izlenme gidiyor. Diyorsun ki hadi bırakalım. Ondan sonra ertesi gün bir oluyor. O 50 izlenen videoların hepsi tekrardan 400 izlenmiş falan.
Evet.
Evet, YouTube algoritması biraz garip gerçekten.
Evet, o zaman yavaştan vedalaşmaya doğru gidelim diyorum Kadir'cim. Sen ne diyorsun?
Hay hay. Hay hay. Ben çok eğlendim. Çok bilgilendirici bir içerik oldu bizim için ve çok teşekkür ediyorum Maruf, katıldığın için.
Ben de teşekkür ederim.
Umarız ilerleyen zamanlarda tekrardan birlikte videolar çekebiliriz. Farklı farklı konseptlerimiz var. Bizim Limit Royale vesaire tarzı eğlenceli içerikler. Hani güler eğleniriz. Bu kadar çok ciddi olmaz tabii ki. Bu konseptin hani uzman röportajlarının ciddi olmasının nedeni gerçekten bilgiye aç olmamız ve hani olabildiğince net bilgiyi hani ne denir ona? Pure gem deniyor aslında işte net o özümsenmiş bilgiyi hani insanlara yansıtmaya çalışmamız. İlerleyen zamanlarda dediğim gibi eğlence içeriklerimizde ne zaman istersen seni konuk etmek isteriz. Başımızın üstünde yerin var.
Teşekkür ederim. Ben de gelmek isterim.
Öncelikle tekrardan sana çok teşekkür ederim. Hiç bir sözümü kırmayıp tek bir WhatsApp mesajıyla olur abi gelirim demen gerçekten beni çok memnun etti. Seni bugün kanalda ağırlamak gerçekten çok güzeldi. Adeta savunma dersi verdin. Hani bir nazar değdi orada. Orada o kadarcık olur. <laughs> O kadarcık olur. Hani gerçekten bizi çok memnun ettin. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel de bilgilerdi. Umarım tekrar seninle bir videoda tekrar karşılaşırız ve güzel bir içerik çekeriz Maruf.
Ben de teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Benim için de çok keyifli bir videoydu. Umarım da takipçiler de beğenmiştir. Yararlı bir video olmuştur. İleriki planlarınızda da tekrar katılmak isterim ben de. Teşekkür ederim.
Eklemek istediğin son bir şey var mı peki?
Beni izleyen takipçilere de bir selamlarımı, sevgilerimi ileteyim ben de zaten. Uzun zamandır video atmadığım için. Video atmayı da özlemişim ama dediğim gibi bu şartlarda yani devam etmem pek mümkün gözükmüyor. O yüzden herkese sevgiler diliyorum. Görüşmek üzere, bu kadar.
Buradan Gold Armor klanına ve Gold Maruço ailesine sevgiler, saygılar arkadaşlar. Evet, bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir ve güzel bir içerik olmuştur sizin için. Ben açıkçası gerçekten izlerken çok keyif aldım. Daha doğrusu izlerken demeyeyim. Maçları izlerken ve bunu sunarken çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.